Burayı kardelen rengine boyadık ve şimdi rölyef pasta ile budak çekeceğiz. Rölyef pastamın içine çok azıcık su sıçratıyorum. Hemen karıştırıyorum. Boya sürer gibi zemine sürüyorum. Bunu her yerde kullanabilirsiniz bu tekniği. Özellikle dönüşüm mobilyalarında çok moda bu sene. Kitap kutularınızda kullanabilirsiniz. Sürdüm. Bu sefer farklı bir budak tarağı kullanacağım. Yine budak tarağımı karşıya yerleştiriyorum. Çekerken hemen bilek hareketleriyle hafif bastırıp çekiyorum. Rölyef pastayla da budağımızı çekmiştik. Rölyef pasta kurudu. Yine aynı şekilde yağlı boyayı süngerin üzerine sürdüm ve zemine yediriyorum. Buradaki zemin rengini kardelen rengine boyamıştık. Kardelen rengine boyamamızın sebebi de rölyef pastayı çektiğimizde rölyef pasta ile kardelen renginin arasındaki yağlı boyayı çekme farkı farklı olur. Bir kısmı yağlı boyada daha koyu, bir kısmı daha açık olur. Ve dokular daha düzgün ortaya çıkar. Yine bir kuru peçete alayım. Yağlı boyayı yedirdim. Yine fazlasını hafiften siliyorum. Şimdi rölyef pastayla zemindeki rengin arasındaki fark da bu şekilde oluyor. Rölyef pastayla budak doku tekniğimizi de bitirmiş olduk.